Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Onlar Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz ve sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.